Antidemokratik bir e, hamledir. Bu hamleyi genel merkeze yapmak zorunda bırakan, yapmaya zorlayan da Ümit Özlale'dir.
Özelinde.
Gerçekten seçime seksen gün kala böyle bir hamle e, eften püften sebeplerle, ortada bir sebep de yok, bir şey de yok, yapmak gerçekten ha, kişisel olarak bir e, ego patlaması, bir şımarıklığın e, göstergesi olarak algılamak lazım. Siyaseti çok iyi bilme, bilinmediğini, siyasetten çok anlaşı, anlaş, siyaseti çok iyi anlamadığını, siyaseti çok iyi bilmediğinin bir gö- göstergesi olarak algılamak lazım. Ee, yani diyecek bir şey yok. Biz genel genel başkanımızın, genel merkezimizin emrindeyiz. Partimizin neferiyiz. Bize ne görev tevdi edilirse ya da hangi görevden el çektirilirse de biz gene partimizin emrinde olmaya devam edeceğiz.
Düşünüyor musunuz?
Ben bu soruya bir İYİ Parti'nin e, titre olmayan bir neferi olarak cevap vermek durumundayım. Çünkü görevden alınan bir il başkanıyım şu anda. E, nasıl bir strateji uygulanacağını benden sonra gelecek il yönetimi düşünecek. Artık benim bugüne kadar, bugün öğlen saatlerine kadar benim bu önemli bir e, meselemdi. Önemli bir gündem maddemdi ama, ama artık e, benden sonraki il yönetiminin meselesi önemli bir gündem maddesi olacak. Biz tabii ki her konuda yeni gelen arkadaşlara gerek duyulması ve bize bir talepte bulunulması durumunda tabii ki desteğimizi sürdüreceğiz. Biz kişiye endeksli siyaset değil, biz bu ülkenin geleceğini düşünen, İYİ Parti'nin de bu ülkenin geleceğinde söz sahibi olacak, bu ülkenin geleceğine umut verecek bir parti olduğu için bu partiyi tercih eden kişileriz. O yüzden üzerimize düşen bir görev olursa da gene sürdürmeye devam edeceğiz. Ama sorduğunuz sorunun muhatabı maalesef bugün on dört sularından itibaren ben olamıyorum. Teşekkür ederim. Benim adım Sinan, soyadım Bezircilioğlu. Ben İYİ Parti kurulmadan önce de İzmir'de tanınan, bilinen bir insandım. İzmir'de karşılığı olan, çevresi olan bir insandım. O yüzden de beni e, teveccüh gösterdiler. İYİ Parti il başkan adaylığına e, onore ettiler, gösterdiler. Biz de aday olduk ve demokratik bir kongreden seçildik. Bütün bunları anlatmamın sebebi kimseyi e, yıpratmak ya da partiyi yıpratmak değil. Ben gerekçesiz bir şekilde, ben ve il yönetimim gerekçesiz bir şekilde görevden alındık. Bir töhmet oluştu. Biz ahlaksızlıktan, hırsızlıktan, ahlaka mugayir bir şeyden, namussuzluktan, ah, e, onursuzluktan, şerefsizlikten görevden alınmadık. Biz sadece bir arkadaşımızın, burada belediye başkanı olan bir arkadaşımızın kişisel kaprisleri ve şımarıklığından dolayı görevden alındık. Bunu anlatmak da benim boynumun borcu. Ben de bir aile babasıyım. Ben de bu toplumda bir insanım. Bu insanlar da aileleri olan kadın ve erkekler. yetmiş kişilik bir yönetim kuruluyuz. Yedeklerimizle beraber yüzün üzerinde bir yönetim kuruluyuz. Yani bizim bir herhangi bir töhmet altında bırakılma diye bir e, durumla karşı karşıya kalmamız söz konusu olamaz. Biz bunları gerçekler bilinsin, Gerekçenin ne olduğu bilinsin. Üzerimizde herhangi bir kara gölge ya da herhangi bir şaya olmasın diye anlattık. Yoksa bunlar e, herhangi birini yıpratma ya da partiyi yıpratma amaçlı değil. Ya ben okudum burada. Diyorum ki seksen gün kala genel merkez Büyük, koskoca Büyükşehir Belediye Başkan adayını geri çekemeyeceğini söyledi. Bu kadar basit. O zaman kimi geri çekecek?
Sayın Başkan.
İl başkanını. Bu bu demek değil ki biz partimize küsüyoruz ya da partimizden ayrılıyoruz. Biz partimizde yolumuza devam ediyoruz. Buyurun. Yani biz il yönetimi olarak her türlü desteğe hazırız. Kadın Kolları Başkanımız burada. Bütün e, programlarında, gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza, il yönetimiyle biz yanında olmaya çalıştık. Arkadaşlar benim gönlüm rahat. Mübarek kandil günü vicdanım rahat. Ben üzerime düşeni fazlasıyla yaptım. Hürmette kusur etmedim. Saygıda kusur etmedim. Herhangi bir terbiyesizliğimiz, herhangi bir e, yanlışımız da olmadı. Zaten anlayamadığımız, üzüldüğümüz, e, çözmeye çalıştığımız olay da bu. E, ama artık geri kalan e, sizlerin ve kamuoyunun takdiri.
Siz yalnız bırakmadınız yani kendisini.
Kesinlikle biz yalnız bırakmadık. Ama o bize bilerek veya isteyerek uzak durdu, mesafeli davrandı.
Kendini yalnızlaştırdı.
O artık evet, onu, o kelimeyi siz kullandınız ama bizden e, ciddi anlamda mesafeli durdu. Ben mesela onun belediye başkan adayı olmak istediğini bir ilçe başkanımdan duydum. Direkt bana söylemedi. Ya o kadar bizden uzak ve şeydi diyalog olarak da. E, ya işte <clears throat> ne yapalım? Siyasette en büyük düşmanımız peşin hüküm ve ön yargıdır. Maalesef hocamız da peşin hüküm ve ön yargıyla bizden mesafeli durdu. Olayları buraya kadar getirdiler, getirdiler, getirdiler. Bugün de size e, artık görevi tamamlanmış bir il başkanı olarak e, mübarek kandil gününde seslenmek de bize nasip oldu.
Yani destek veya
Var. Var, var tabii. İlçelerden, teşkilatlardan. Ya Sinan olduğum, Sinan'ı çok sevdiklerinden değil arkadaşlar. <coughs> Olayda, olay yani, yani olay şu olay eşyanın tabiatına aykırı.
tepki anlamında
Zorlama bir olay. Tamamen seksen gün kala beni nasıl olsa geri çekemezler. Ben de bu şımarıklıkla, bu güçle istediğimi yaparım. Bunun özeti bu. Başka bir şey değil.
bu İzmir'e bir hakaret değil midir?
Ya ben çok rahat hissediyorum samimi olarak. Çünkü yani e, eşyanın tabiatına aykırı bir şekilde e, yürümeyen bir sistemde sıkılıyorduk, üzülüyorduk, yoruluyorduk. E, Allah'a şükür. E, yani kimseye de kırgın değilim. Genel başkanımıza, teşkilat başkanımıza hiçbir şekilde bir kırgınlığımız yok. Ben de onların yerinde olsam farklı bir şey yapamazdım. Kolay değil, seksen gün kala koskoca Büyükşehir Belediye Başkanı adayı çekiliyorum diyor. Ne yapacaksın? Yani kolay mı? Ee, ama yapacak bir şey yok. Ya o ya ben diyor. Yapacak bir şey yok. Yani e, ben kimseye kırgın değilim. E, gayet de rahatlamış bir vaziyetteyim.
Genel olarak söyle, söyleyecek olursam teşkilatım ve kamuoyu e, neyin ne olduğunu görüyor, biliyor. Bizi de tanıyor. Burada konuştuklarımızın da birebir gerçek olduğunu herkes biliyor. Zaten çoğu şahitlidir. Tabii genel merkezde de bilmesi gerekenler biliyordu tabii. Sayın Akşener'le de baş başa konuştuğumda bazı şeyler söylemiştim. Ya şimdi Perşembenin geleceği çarşambadan belli olur. Burada da yazdık. Aylardır bu işin şeyi belliydi de ben açıkçası yani şey, beni şaşırtan şu: dereye geçerken at değiştirilmez. Yani e, bu seçim arefesinde bu şekilde bu işi kişisel bir takıntı haline getirip de illa ya o ya ben, illa aldıracağım, illa ben İzmir'i dizayn edeceğim demesi e, yani ka- takdir kamuoyunun ya. Biz bu işten e, herhangi bir kişisel sıkıntıyla, kişisel problemle ya da zayıflayarak çıkmadık. Göğsümüzü gererek, alnımız açık, ne yaptığımızı da e, bilerek e, çıktık. E, dediğim gibi görevden alınmada da herhangi bir e, ciddi bir neden yok. Bir kabahatimiz yok. Abdestimizden şüphemiz yok. <clears throat> O yüzden e, içimiz rahat. E, artık geri kalan partimizin yöneticilerinin, büyüklerinin takdiridir. İnşallah Sinan Bezircilioğlu'ndan daha iyi bir il başkanı bulabilsinler diyelim. Bizim de temennimiz o olsun.
Başkanım neden?